Ah, ne güzel bir gün bu böyle arkadaşlar. Arkadaşlarımdan tam tamına 12 milyon 550 bin blok ötedeyim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam karşımda FARLADS var. Farlands'i bilmeyen olacak olursa Minecraft'ın eski sürümlerinden biri arkadaşlar. 12 milyon blok öteden sonra artık harita düzgün oluşmamaya başlıyor ve böyle garip bir şekil önümüze çıkıyor. Yani bundan sonrası tamamen düzensiz bloklardan oluşuyor. Ama neyse ki bu taraf gayet düzenli arkadaşlar. Bakın hatta burada da güzelim evim var. Vallahi çok güzel be. Çok huzurluyum var ya. Burada da ekmeğim var, pastam var. Çok tatlış bir evim var. Burada arkadaşlarım beni hayatta bulamayacaklar. O yüzden kafam rahat.
Sen öyle san. Bizden.
Oğlum düş lan önümüze düş.
Ah!
Bizden kaçabileceğini mi sandın oğlum? Bir de
Oğlum nereden
Hadi.
işsiz gibi 12 milyon blok gitmiş.
çıktınız lan siz?
Oğlum hayırdır lan? Oğlum bak seni var ya
Gel.
Hadi lan.
elden geçiririm oğlum bak. Öldürürüm lan seni.
Gel lan gel. Kim kimi elden geçiriyor?
Geç lan. Geç
Al lan
Ah!
içeri.
al.
Ah dur. 1,5 kalp. 1,5 kalp. Dur tamam.
Adam mı olacaksın lan böyle? Hadi
Tamam.
Bizimle.
düş önümüze.
Hadi.
Bin şu tekneye.
Ulan Allah şunu.
Hadi.
Al lan şunu.
Arkama bin lan.
Al.
Bin arkama.
Bin.
Başlarım
Oğlum sen dayak
Bin.
lan arka. Aa, tamam
mı istiyorsun lan?
Bin
Bin lan
biniyorum.
şuna.
arkama bin.
Tamam.
Bin hızlı.
Ya siz nereden çıktınız ya?
Hadi.
Ne ara geldiniz buraya ya?
Bir de işsiz gibi 12,5 milyon blok gitmiş hadi.
Tamam.
Biz seni takip ediyorduk hep.
Oğlum gitsene.
Tamam gidiyorum ya.
Oğlum hadi.
Bir de bana işsiz diyorsunuz. Asıl işsiz sizsiniz lan.
Oğlum kes lan.
Geç lan içeriye geç.
Seni hapsedeceğiz hadi.
Tamam.
Geç.
Bu ne? Bu ne lan? Aa!
Bin
Ya bebek
Lan!
lan aşağı.
Aa, bir dakika.
yapıyorsun oğlum.
Hadi görüşürüz.
Tövbe tövbe.
Bir dakika, bir tane meşale atar mısınız lütfen?
Yo.
Yo.
Hadi görüşürüz.
Önümü göremiyorum ya. Bir dakika arkadaşlar, neredeyim ben? Arkadaşlar önümü göremiyorum neredeyse ya. Hiçbir yerde bir şey yok. Bir tek burası açık. Oraya da nasıl gidebilirim? Bir dakika. Bunlar benim eşyalarımı silmeyi unuttu. Hadi bir dakika, inventörüme şöyle bir gireyim. Hayır ya. Hayır ya. Hiçbir şey yok ya. Bir setim var ve kılıç mızrağım var ya. Ne yapacağım ben bunlarla? Bir dakika, bu ne lan böyle? Aha vallahi meşale arkadaşlar. İşte budur be, işte bu. Oh tamam, en azından önümüzü görebiliyoruz. Bir dakika, bu ne lan? Burada bir halı var. Şu halıyı bir kıralım. Lan huninin içine girdi. Aa, huninin içinde merdiven var. Tamam çok iyi. Bir dakika arkadaşlar, şu huniyi bir kıralım. Belki bu huninin altında da bir şeyler vardır. Hadi bakalım. Yok arkadaşlar, ben bunlardan kurtulamayacağım ya. Aha bir dakika, burada da bırakıcı var. Yes tamam, bunun içinde de bir tane merdiven varmış. Bir dakika, şu bırakıcıyı da kırmak istiyorum arkadaşlar. Belki bunun altında da bir şey vardır. Ya abi benim için var ya, sırf beni hapsetmek için arkadaşlar 12,5 milyon blok takip etmişler beni. Ben nasıl hissetmedim? Bu kadar blok insan takip edilince anlamaz mı ya? Tamam, bir şey yok herhalde burada. Tamamdır. Şimdi buraya çıkabilir miyim bu kadar eşyayla? Bir dakika, denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle koysam, böyle çıksam. Bir dakika, şu meşaleyi de kullanabilirim belki. Şunu şöyle koysam, burada halıyı koysam. Tamam, bunu da şöyle koyup buradan çıkabilirim. Ama bir dakika ya, bize meşale lazım arkadaşlar. Bir saniye. Bunu şöyle alsak. Aa tamam, buldum. Tamam. Bunu Şöyle koysak şu, tamam bir ya of ya. Bir dakika bir dakika arkadaşlar, tamam buldum. Şimdi bunu böyle kırdık. Bu halıyı böyle koyduk. Bu merdiveni de böyle koyup böyle çıkarsak tamamdır. Vallahi çıktık. Bir dakika, buradan çıkamaz mıyız lan? Şu toprağı bir kıralım arkadaşlar. Vallahi çıkacağım galiba arkadaşlar. Hayır ya, bir dakika ya. Şurada taş var. Tamam, bu plan iptal. O zaman şuradan devam edeceğiz aynen. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Her an her yerde bizi bir tehlike bekliyor olabilir. Bir dakika, şurada ne var lan? Bu ne lan böyle? Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir tehlike seziyorum ya. Şu meşaleyi bir şuraya alalım, tamam. Aha, vallahi zombi demek ben seni sezdim. Gel lan buraya gel. Allah şu mızrağın tadına bak. Al şunu. İşte bu kadar basit. Dur lan, daha devamı varmış. Bir dakika arkadaşlar, şuraya toprak koydum. Ha, ne oldu lan? Enayi zombiler size. <laughs> Tamam, bu kadar basit işte. Tamamdır arkadaşlar, yolumuza devam edebiliriz. Oo, burada da bir tane iskelet var. Gel lan buraya. Ya bize daha zor şeyler lazım arkadaşlar. Bunlar çok basit ya. Geber lan. Lan yanlışlıkla meşaleyi koymuşuz. Tamam. Şuradan bir yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor? Kör oldum. Bir dakika bir dakika bir dakika, kılıcımı çekmem lazım. Çok dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Vallahi körüm. Bu bloklar ne lan böyle? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Lan bu ne oğlum, ne oluyor? Koş vallahi koş. Ah, lan koş. Bir dakika, o ne? Ah! Arkamda, hayır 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 hayır. Hayır. Bir dakika bir dakika, nereye gitti o? Nerede lan bu? Herobrine vardı arkadaşlar. Herobrine Exe'ydi o. Ah! Vallahi burada. Hayır kaç. Köşeye sıkıştım. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Tamam. Nerede bu ya? Kimse yok. Allah Allah. Nereye gitti bu arkadaşlar bir anda? Ah! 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 Bir dakika, neredeyim ben arkadaşlar? Oğlum burası neresi lan böyle? Abi o Herobrine neydi ya? Keşke gördüklerim kabus olsaydı ama değil arkadaşlar. Bana resmen yıldırım çarptırdı. Ben göstereceğim, o Herobrine'a da göstereceğim. O arkadaşlarıma da göstereceğim. Kimseden korkmuyorum, hadi bakalım. Bir dakika, inventörümdeki eşyalar gitmiş. Şöyle bir inventörümüze bakalım. Bir dakika bir dakika, tamam, birkaç tane eşya var en azından. Tamam, zırhımız yerinde. Yalnız bloklarımız gitmiş ya. Bir de meşalemiz vardı, on da gitmiş. Bir dakika, buradan nasıl çıkabiliriz? Nasıl çıkabiliriz? Şuraya bir çürük et atmak istiyorum arkadaşlar. Belki bir tuzak muzak aktif olur. Hadi belki şuraya. Hadi. Yok, olmadı. Peki bir dakika arkadaşlar. Şu mızrağı şöyle atsak. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Böyle her yere atacağım. Aynen aynen. Şuraya da şöyle bir at. Lan düğme geldi lan bana. Bir dakika, burada düğme. Lan bu ne oğlum? Eşya çerçevesi varmış burada. İşte budur be. Vallahi arkadaşlar rastgele düğmemiz oldu. Tamam, bu düğmeyi nerede kullanabiliriz? Hadi herhangi bir yere koysam düğmem boşa gider arkadaşlar. Bir dakika, şu ne lan? Şurada çok farklı bir blok var arkadaşlar diğerlerine nazaran. Acaba oraya koysam mı ya? Vallahi tek seçim hakkım var. Neyse koyacağım vallahi arkadaşlar, günah benden gitti.
Tamam, şimdi o düğmeyi şöyle aktif edersek ne oldu? Oha! Vallahi bir yer açıldı, tam da tahmin ettiğim gibi. Tamamdır arkadaşlar, bir saniye, bir dakika, bir dakika. Şu düğmeye bastıktan sonra hemen şuraya atlamamız gerekiyor. Burada bir zaman var arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle basacağız. Haydi bakalım, 3, 2, 1. Şöyle bastık. Koş. Yes. Tamam, çok basit ve çocuk oyuncağı. Tamam, şimdi çok dikkatlice arkadaşlar şöyle kılıcımızı kuşanalım. Tamam, bir şey yok herhalde. Ne yazıyor burada? Minecraft'ın en güçlü efsanesi kimdir? Minecraft'ın en güçlü efsanesi, şöyle bakalım. Entity 303, Warden, Herobrine. Tabii ki de Herobrine ya. En güçlüsü Herobrine arkadaşlar. Niye böyle bir soru sordu ya? Bir dakika, bu Herobrine beni niye buraya hapsediyor ya? Neyse Herobrine'cim, istediğin cevapları verelim sana. Ne oldu şimdi? Aha, bir dakika, vallahi kapı açıldı. Tamamdır arkadaşlar, doğru cevap Herobrine'miş. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Tamam, bir şey yok gibi. Herobrine'ın en nefret ettiği efsane. Ben nereden bileyim Herobrine kimden nefret ediyor ya? Çıldıracağım ya. Neyse, ne diyor burada? Entity 303, Giant Alex. Bu neymiş? Ender Colossus. Ender Colossus kim ya? Bir dakika arkadaşlar, mantığımızı konuşturmamız lazım. Entity 303 olamaz zaten. Bunlar daha yeni. Giant Alex de bayağı yeni. O zaman geriye tek bir seçim kalıyor. O da Ender Colossus. O zaman bastım. Umarım doğru cevap budur. Yes! İşte bu kadar be, işte bu. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Tamam, burada da bir tane daha soru var. Bu ne oğlum böyle? Ünlem ünlem, bir de kaç tane? 8 tane soru işareti var. Sonra 3 tane daha ünlem. Ben buna nasıl bir cevap vereceğim abi? Bu ne ya? Bu nasıl şaşırtmaca bir soru? Şöyle bakalım. Burada ünlem soru işareti ünlem ünlem falan. Ünlem ünlem soru işareti ünlem. Ünlem soru işareti ünlem. Ya bu ne ya? Ah, ne olacaksa olsun bas. Ne oluyor lan? Oley be, vallahi kapı açıldı arkadaşlar. Çocuk oyuncağı be. Ne oldu lan Herobrine? Bunu da doğru bildim. Oh be. Bir dakika, ne yazıyor? Yanlış bildin. Allah belanı ya. Doğru bildim zannettim ya. Neyse. Bu ne oğlum böyle? Burada farklı bir soru var. Garip bir milyonlu milyarlı bir sayı var burada ya. Şurada ne var? Burada da aynı, burada da aynı, burada da aynı. Farklı farklı sayılar. Ah, bas gitsin be bir tanesine. Aha, bir dakika, ne oluyor lan? Bu ne oğlum böyle? Kimse var mı? Herobrine Bey. Allah Allah, kimse yok herhalde. Ben şimdi doğru mu bildim? İyi lan bari, doğru bilmişiz arkadaşlar. Yuhu, işte budur be. Tövbe bismillah. Lan bu ne? Bir dakika, ne oluyor? Herobrine Bey, şey anlaşabiliriz gerçekten bak. Böyle bak, git lan, yürü git, uzaklaş benden. Uzaklaş, gel lan buraya. Aa! Bir dakika, yok. Gel lan buraya. Oğlum Allah, şu mızrağı kafana kafana vuracağım. Gel lan şuraya gel. Herobrine'sın diye kendi bir şey mi zannediyorsun? Aa, kaç. İmdat. Hayır hayır hayır, vallahi kaç kaç kaç. İmdat. Yardım edin lan. Allah. Hayır, öleceğim. Bir dakika, öleceğim Allah şunu. Oğlum ne bakıyorsun lan, gevşek gevşek. Gel lan buraya. Ah hayır hayır hayır, hayır, hayvan gibi vuruyor. Bak vurmuyor da. Lan sen beni ciddi almazsan ben de seni ciddi alma. Ah ya hayır hayır hayır, ciddi alacağım. Gel lan buraya. Hayır, kaç kaç kaç.
Ya hayır. Gel lan buraya gel. Ah lan, o yıldırım çarptı kafama. Lan sen kimsin lan? Ah ah. Hayır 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 hayır, öleceğim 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 öleceğim. Oh tamam, son anda gel buraya gel. Gel buraya Allah'ın belası pislik Herobrine. Zorlanıyorsun değil mi? Gel buraya bak, soğukkanlılık o yapıyorsun. Ama var ya, içinden geçeceğim oğlum senin. İçinden geçeceğim. Geber. Ah öleceğim. Vallahi öleceğim arkadaşlar. Hayır. Lan gel buraya Allah'ın belası. Aa, gel lan sen de Herobrine lan, ben de Emirhan CTN'yim lan. Ulan şurada geber lan geber. Allah senin mızrak manyağı etmez miyim lan? Aha gelemez ki, gelemez ki, pis Herobrine, pis Herobrine. Gel buraya, gel buraya, gel. Gel, lavda yüzmeye benzemez lan bu işler. Emirhan CTN'nin ah gerçek gücünü göreceksin lan, gel buraya. Nasıl bir kılıç var lan sende? Bir vuruyorsun bana zaten 2 metre yamuluyorum. Allah şunu. Allah'ın belası Herobrine, midemi bulandırdın. Ah hayır hayır hayır. Yıldırım mıldırım çarpıyor. Hayır arkadaşlar, gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Allah şunu. Al şunu. Hayır gel buraya. Bir dakika, başım dönüyor. Lan senden geber. Allah şunu, yes. İşte bu. Oh, vallahi öldürdüm. Ne oldu lan Herobrine? Oh be, vallahi kendime geldim arkadaşlar. Oh, hala yıldırım çarpıyor. İşte budur be, işte bu. Böyle Herobrine'in içinden geçeriz. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, kalplerimize ne oldu lan? Şu an kalplerimiz siyah oğlum, ne oluyor? Allah Allah, çok garip. Bir dakika lan, biz buradan nasıl çıkacağız? E burası kapalı. Ya abi ben nereden çıkacağım? Lan nasıl oğlum bu nasıl mümkün oluyor? Bir dakika. Biz Herobrine'i öldürdük diye arkadaşlar Herobrine'in güçleri bize geldi galiba. Peki uçmayı denesek? Hadi bakalım, 3 2 1. Vallahi uçabiliyoruz. Bir dakika, yıldırım çarptırmayı deneyeceğim. Mesela şuraya bir yıldırım çarptırmayı deneyeceğim. 3 2 1. Oha vallahi çalıştı. Oha çalışıyor. Tamam bir dakika, tamam bir daha deneyeceğim. Hadi bakalım, 3 2 1. Vallahi oldu arkadaşlar. Yemin ediyorum oluyor be. Tamamdır. Şuradan bizim bir hemen çıkmamız lazım. Vallahi lavdan da hiçbir şekilde hasar almıyoruz. Herobrine olmak çok güzel. Oha lan ne kadar hızlı gidebiliyorum yo. Ulan var ya, bu sefer düştünüz lan elime. Benden kaçışınız yok lan. Bir dakika, bu ev kimin evi lan? Bunlar herhalde arkadaşlarımın evi. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, şimdi ben şuraya çok güzel bir bomba atacağım. Aynen aynen, burayı patlatacağım. Bakalım Herobrine ne kadar güçlüymüş. Hadi bakalım, 3 2 1. Oha vallahi patlıyor.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Yes.
Evim patlıyor. Ne oluyor?
Patla lan.
Lan.
Aha Ademciğim.
Lan. Lan neredesin?
Oğlum yukarıya bak lan.
Neredesin? Neredesin?
Bak bak, gölgemi görmüyor musun?
Lan.
Bak tam tependeyim.
Lan güneş mi oldu? Oha! Nasıl uçuyorsun oğlum? Nasıl uçuyorsun?
<laughs> Bak bak, şimdi sana öyle bir yıldırım çarptıracağım ki.
Yapma.
Dur orada olduğun yerde kal bakayım Ademciğim. Haydi bakalım.
Tamam. Ah!
Ol şunu lan.
Ne oluyor? Lan.
Oo, bir dakika, Ahmet nerede lan?
Oğlum.
Ahmet'i göster bana.
Şuradan gelmesi lazım. Ormanda ağaç kesiyordu.
Lan Ahmet gel lan burayı, göster kendini oğlum.
Ev yapmak için.
Korkak Ahmet.
Lan ne oluyor ya? Lan Emirhan oğlum sen nasıl çıktın lan?
Ahmet koş Ahmet.
Gel lan öldüreceğim oğlum seni.
Ne yapıyorsun oğlum?
Lan.
Ne yapıyorsun?
Oğlum öldüremezsin, uçuyor adam, uçuyor uçuyor.
Oğlum sen ne yaptın gene? Hile yapmış ya. Oğlum
Hile.
Hileci.
Ulan.
sende OP de yok. Nasıl yaptın oğlum bunu?
Var ya, gittim Herobrine'i öldürdüm. Herobrine tüm güçleri benim elimde.
Ne?
Nasıl öldürdün? Burada Herobrine 10
Herobrine'i nasıl öldürdün?
Nasıl başardın lan bunu?
Oğlum kes lan, al lan şunu. Bak bak ne kadar güçlü vuruyorum sana, değil mi?
Oha, oğlum, ölüyorum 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 ölüyorum. Yapma yapma yapma.
Bakın arkadaşlar o kadar güçlüyüm ki
Bu ne lan?
Yapma.
bakın tek vuruşta her şeyi öldürebiliyorum şu anda.
Oha.
Domuzu niye öldürüyorsun? Aa kılıcımla atmışım.
Nasıl öldürüyorsun oğlum?
Oğlum.
Oğlum bak seni öldürürüm ha. Domuzları öldürme.
Oğlum
Kes lan
Onlar
Herobrine nereden buldun?
sesini, gel buraya gel.
Aa,
Gel buraya.
Herobrine nereden buldun?
ölüyorum ölüyorum. Vallahi vurma vurma vurma. Bir kalbim kaldı vurma. Emirhan vurma.
Bir kalp.
Bir daha
Vurma
Bir kalp ha.
seni hapsetmeyeceğiz.
ona, vurma bana vurma.
Bir daha hapsetmeyeceğiz seni.
Vurma ona, bana vur.
Bir daha beni hapsetmeyeceksiniz. Bunu var ya önceden düşünecektiniz lan.
Hapsedeceğiz lan. Al lan al.
Hadi şimdi vur.
Gel.
Hadi şimdi vur.
Oha, oha.
Ha.
Oo.
Ulan gel. Ha.
Emirhan gel lan buraya.
Oha.
Gelemez.
Geldim lan. Geldim. Ha.
Gel lan. Hadi hadi.
Al lan şunu.
Lan ne oluyor?
Al şunu.
Gel adam akıllı vs atalım oğlum.
Al al al.
Aa, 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 öldüm öldüm.
Yes,
<laughs>
Lan.
biri gitti arkadaşlar.
Ya öldüm ya.
Şimdi Ademcim sıra sende.
Yapma, yapma.
Hadi şimdi konuş. Hadi.
Konuş.
Al lan şunu.
Biftek vereyim.
Ulan başlarım büfteğine, al lan şu yıldırımı.
Ay.
Gel gel, bir tane daha al şunu. Bir tane daha.
Ne?
Bir tane daha. Al al al, sınırsız yıldırım istiyorum lan.
Hayır. Kaçacağım.
Sınırsız sınırsız.
Kaçacağım.
Gel buraya gel gel. Dur dur.
Hayır.
Yıldırım beni sarmadı.
Tamam.
Şimdi bekle. Takip et beni.
Tamam.
Takip et beni.
Tamam. Tamam öleceğim. Dur.
Gel, hızlı takip et. Hızlı.
Tamam tamam uçamıyorum ben.
Hızlı.
Uçamıyorum uçamıyorum.
Bana ne?
Ya bana ne? Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Siz beni işsiz gibi buraya kadar takip ederken iyiydi. Gel buraya.
İyiydi.
Hızlı ol. Hızlı hızlı.
Aha. Vurma vurma vurma.
Gel gel buraya gel. Buraya gel.
Tamam tamam geldim.
Buraya gel. Hatta bir dakika ya.
Allah.
Ben Herobrine'im değil mi? Aynen aynen. Ben yanına güzel bir Warden spawnlayayım.
Nasıl? Yapma yapma yapma. Yapma.
Yok, sen var ya onu düşünecektin. Haydi bakalım şunu tam şuraya bir yere spawnlayabilirsek.
Hayır. Öldürürüm ki. Öldürürüm ki Warden. Warden ne?
Warden öldürürsen ben de seni öldürürüm.
Warden kolay.
Hadi bakalım.
Tamam. Hadi lan.
Ve canlandırdım.
Dur.
Oha. Hadi bakalım savaş lan.
Allah. Hayır.
Hadi. Hadi öldür, nasıl öldürebiliyorsun? Hadi.
Kaç kaç kaç.
Ne oldu?
Aa.
<laughs>
Oha.
Adam plazma bombasına gitti.
Tek attı lan.
Lan Warden sen de benim emrimdesin.
Tek attı.
Geber lan geber. Öl lan öl. Ah, al lan şu yıldırımı da al. Geber. Al lan, ama ölümsüz bir şey çıktın. Öl lan. Ah, demek ölmüyorsun. Ha, öldün, aferin. İşte budur be arkadaşlar. Vallahi çok güçlüyüz, çok. İşte bu kadar basit. Vallahi çıldırdım, kafayı yedim. Şu hıza bakın arkadaşlar. Neyse tamam, bu kadar Herobrine'cılık oynamak bana yetti de arttı arkadaşlar. Vallahi ben huzur istiyorum. Sadece istediğim huzur. Ve sonunda o huzuruma da kavuştum. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo!